Nasıl bir yarış bekliyorsunuz? Çünkü belirttiğiniz gibi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında birçok kulüp şampiyon olmak isteyecektir. Yarışı nasıl görüyorsunuz? Galatasaray'ın şansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii her kulüp için çok önemli. Özellikle e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız önümüzdeki sene. Bunu şampiyonluk kutlamalarıyla falan beraber bezemek son derece anlamlı olur. Rakiplerimiz de aynı amacı güdüyorlar. Dolayısıyla lige verilen önem, ligin maçlarının keyfi bu manada daha da artıyor. Ben çok güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Ee, ama tabii bu yarışın centilmence sahada olması çok önemli. Ee, hiç kimsenin kafasında soru işareti kalmaması lazım. Liglerin e, oynanmasıyla, yönetilmesiyle ilgili herhangi bir sorunun olmaması lazım. Ee, benim ümidim e, bundan sonraki dönemde e, inşallah sporda, futbolda da bu iklimi yakalarız ve e, çok adil, çok e, centilmence bir e, lig bitiririz. Sonunda da inşallah Galatasaray şampiyon olacak.
Bizim de temennimiz o sorunsuz, sıkıntısız sezonun geride kalan kısmının devam etmesi. Evet. Bu iklim oluşursa eğer yeni sezonun, yeni yılın ilk haftalarında Fenerbahçe Galatasaray derbisi oynanacak, evet, malumunuz. Ülker Stadı'na gider misiniz?
Fenerbahçe Galatasaray derbisi bir dünya derbisi, yani dünyada da ilgiyle izlenen çok önemli derbi. Ee, her iki kulübün e, yıllarca beraber e, getirdiği bir lig var. Dolayısıyla e, her zaman e, heyecanın doruğa çıktığı bir karşılaşma oluyor Galatasaray ve Fenerbahçe'nin müsabakası. E, gene öyle olacak. E, çok iyi bir maç olacağını düşünüyorum. E, ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım elbette takımın yanında olacağız. Yani e, Kadıköy'de maçımız. Biz de Kadıköy'de hazır olacağız. E, Galatasaray'ın performansının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ve e, oradan da zaferle üç puanı alıp geleceğimizi ümit ediyorum. Herkesin şu amacı olması lazım. En iyi şovu, yani taraftarları en fazla tatmin edecek görsel manada bir oyunu ortaya koyması lazım. Kulüplerin arayışının en iyi futbolu nasıl oynarım, en iyi e, taraftarlarımızı en iyi şekilde nasıl tatmin ederim, onlara en keyifli maçları nasıl izletirim gibi bir amacı olması lazım. Bu amaca giderken efendim şunu yapamazsın, şunu alamazsın, şu sayıyı, bu, yani böyle sınırlamaların yani futbola, özellikle Türk futboluna hiçbir faydası yok. Bakın Türk futbolunda en başarılı dönemler bu kıstasların, bu yaklaşımların olmadığı dönemler. Birçok futbolcumuz bu yasakların olmadığı dönemde yurt dışında, Avrupa'da özellikle e, takımlara transfer olmuşlar, performanslarını orada sergilemeye başlamışlar.
Ne var yani şimdi biz burada e, Ali Sami Yen'de dünya yıldızlarını bol miktarda seyretsek, gençlerimizin bu harmanlamadan öğreneceği bir şey yok mu yani?